Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi.
Herkese Günaydın sevgili takipçi kankalarım. Hepinize yeni bir günden, yeni bir vlogtan ve artık nihayet güneşli bir İstanbul'dan merhaba. Ee, dün İstanbul'a yağmurla birlikte geldik. Herkes de bana yazmış, Özlem işte peşinde bereketi getirdin. İşte e, birkaç da böyle Almanya'nın soğuk havalarını getirdin. Senin yüzünden bugün yağmuru yaşıyoruz yazanlar da oldu. Neyse bakalım. Ne oldu?
Aslında kapattın mı?
Ne için? Kapatmadım.
Tamam. Yok, şimdi söyleyemem, öyle olmaz.
Tamam. Neyse bakalım. O zaman sen bekle. Ben niye bekliyorum? Benim sevgili takipçi kankalarım niye bekliyor? Neyse bakalım arkadaşlar. Ee, biz kalktık. Ee, Dilek abla ve Bilgin abi. Ee, Bilgin abinin kız kardeşi geliyor. Yani Dilek ablamın görümcesi geliyor. O da Dilek. Dilek abla geliyor. Onu havalimanına almaya gittiler. Ben niye bu kadar sessiz konuşuyorum?
Biz ne bilelim?
Şevval uyuyor diye değil herhalde <laughs> dermişim. Tabii ki de Şevval uyuyor diye. Ee, Özge kahvaltı bir yandan o kızartmalıkları yaptı. Biz de Berna ile kahvaltılıkları hazırladık. Masayı düzdük. Şimdi hazır ve nazır bir şekilde e, havalimanından gelecek olanları bekliyoruz. Ee, öyle. Bugün ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Birazcık böyle hmm, modumuz düşük. O yüzden bakalım biraz dayıma uğrarız. Biraz Hatice teyzemi ararız. Belki biraz meydana çıkarız. İşte Dilek ablayla konuştuk. Akşam işte bir şeyler yaparız. Şöyle bir plan demeyelim de bir şeyler ortaya attık. Yani o yüzden plan yapmıyoruz. Bakalım o anki ruh halimize, moralimize göre artık e, hareket ederiz. En olmadı evde otururuz, <laughs> sohbet ederiz. En güzeli dinleniriz. Öyle bakalım. Şimdi bu kadardı. Başka bir şey yok. Hadi Özge ne diyecekmiş ona bakalım.
Ben
Şöyle önceden bir çekeyim. Bilgin abinin yanında video çekemiyorum ya. Aslında adamın hiç öyle takıntısı yok. Direkt o bile alıştı artık bana sürekli böyle şey, farkında mısınız?
Evet.
E, dün bile şey havalimanına giderken asıl diyorsa ne bileyim ya.
Sandalye çekemiyorsun ki. Belki bir tane şundan asıl ya.
Şöyle bir çekeyim hemen.
Hatta direkt ondan iki tane koyayım.
Ee, şimdi ekstradan Dilek abla kuymak da yapacak.
Babaanne niye kuymak?
Kuymağı beni bekleyin dedi.
Dondurulmuş meyveci.
Ben size dedi güzel kuymak yapayım dedi.
Ya baba öyle.
Ee, aa, bunları var ya iki dakika şeyde ısıtabiliriz ha Özge.
Şey yap. Freezer'de yap. Ne o?
Patatesleri airfryer'da.
Aa, kurur o zaman abla.
Hmm, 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 bence.
Heh, oradan yap.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Vallahi uzun uzun e, sohbetler ettik. Bu şimdi Bilgin abinin bir Türk kahve faslına geçiş yapıyoruz. Bir, beş tane de şöyle. Bir, iki, üç, Dört. Beş yetmedi. Şunu açıktan koyun bakayım bir yerden.
Bir dakika abla.
Özge Hanım şuradan doldurur musunuz?
Özge Hanım onu doldurana kadar. Sen kahveyi çok koyuyorsun değil mi?
Koyarım bunu Özge'ne.
Onu fark ettim.
Ha.
Bu kadarcık.
Bebeğim dün çok acıydı kahve.
Ben acı seviyorum ya ama.
Neco'nun demesi gibi.
Hmm.
Ben acı da sevdiğim için de öyle.
Aa, acı olmayacak.
Böyle bir,
Benim kameram niye böyle?
Özge Hanım buyurun.
iki, üç,
Teşekkür ederim Berna Hanım.
dört, beş. Şimdi şuraya birazcık daha ekleyeceğiz. Evet, şeker. Şeker ver, şeker verin bakalım.
Şeker.
Şu Bilgin abinin. Tam bu kadar karıştırıyoruz. Başka karıştırmıyoruz.
Ha, ben şeye koyarken çekeyim. Oradan olmadı.
Aynı anda iki tane kahve yapacağız.
Ben şunlardan koyan bari.
Şunlardan evet Özge, Özge Hanım bunlardan al.
Bakın ben neler aldım. Kurutulmuş mısır. Dondurarak, dondurularak kurutulmuş mısır. Çok güzelmiş, hoşuma gitti. Bunu zaten seviyorum.
Bu bayağı güzel.
Ama acayip lezzetliymiş. Bir de şey hiç kırılmamış ha.
Evet.
Hepsi tek tek böyle şekli bozulmamış.
Getir'den mi bunlar?
Getir'den sipariş ettik.
Evet.
Bunların altını nereden açıyoruz?
Bundan ben giderken gene alacağım.
Evet.
Bir de mısır aldık. Patlamış mısır peynirli.
Kısık ateşte.
Ben senin için onlar şeydi. Onların şeydi.
Ben kendim benimkileri çekerim ben.
Evet, hiçbir şekilde karıştırmıyoruz. Hiçbir şey. Aheste aheste. Buranın ışığı yok mu ya?
Var.
Şurada.
Heh. Aa, la ilahe illallah. Hı. Öyle yavaş yavaş yapacağız canlar.
Acayip güzel kız. İlginç yani. Ay bu çok hoşuma gitti.
Böyle bu süt mısırın donmuş hali değil mi? Yani şey olmuş hali, kurumuş hali, donmuş hali ne?
He he kur. Aynen.
Şey,
Dondurularak kurutulmuş bunlar.
Ha, bayağı güzel.
donu, donlarak şoklanmış, don şoku,
Normal kurutulmuş da değil. Evet.
Bu bildiğin süt mısır yani şu an.
buz şok.
Çok hoşuma gitti.
Hı hı, çok güzel.
Vallahi çok güzel. Şunu şunlardan da koyalım.
Şunlar.
Ay ben buna bayıldım.
Berna.
Ben bundan beş altı tane sipariş etmemiz lazım.
Oo.
İyi değil mi? Özgür. O enfes. Çok iyi değil mi?
Sen masaya şey yapalım. Şunların altlıklarını koy. Aşkım şurada şurada.
Ha direkt ben
Şuraya getirdim.
Dur kız, onu hemen götürme. Onu bunlarla götürdük ele günah karşı. Bunlarla beraber götürdük.
Ha oraya koyarız. Bunları koyup bardakların üzerine koyarız diye düşünüyorum.
Aha, o, yok yok öyle değil. Bilgin abininki şöyle ayrı gitsin zaten. Çikolatalarımızdan koy.
Çikolataları nerede? Şurada mı sanki?
Bilmiyorum ki.
Şunlardan koyuyorum değil mi?
Hı hı. Yeter büyük ihtimalle her şey. Beş tane çıkar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Beş, altı.
Tabii ben yiyemiyorum bir tane de
Bir tane daha kırmızı koy. İki, iki, iki olsun.
Hmm, bu neydi?
Bak. Bak şimdi köpürmeye başlıyor.
O tişörtü.
Aa,
O gün ben size video yolladım ya, o tişörtümü yanımda onunla yapıveren Dilek ablaya.
bir tur daha mı kaynatacağım?
Yo.
Ha,
Köpüğü gitmesin diye önce azar azar.
tamam. Ben tabak altlarını yerleştireyim mi gidip?
Hı hı.
Yerleştirelim.
Yapabileceğim tek iyi iş.
Yalnız cezvede yapıp bu kadar da köpürtemezsin be kadın.
Şu köpürmedi.
Onu ben alırım.
Şunlar iyi köpürdü ha.
Evet arkadaşlar, biz bugün evdeyiz. Biz bugün hiçbir yere gitmedik. Bütün gün evde oturduk. Ee, aynen. Bugün böyle evde durup evde dinlenmeyi tercih ettik. Bugün de böyle olsun dedik. Yorulmayalım çünkü yarın zaten ziyadesiyle yorulacağız. Şimdi ben en son geldiğimde böyle bir tavuk yapmıştım. Bilgin abi de o zaman onu çok beğenmişti. Dedik bir daha yapalım. Aynı o menüyü bugün tekrar yaşatalım. Dejavu olalım. <laughs> Dilek abla hemen gitti şöyle kasaptan çöp tabağı yapacağım. Neyse şöyle yapalım. Ee, şöyle tavuk doğrattı geldi ama tabii bunlar çok büyük. Bunları bu kadar büyük olmasına gerek yok. Hem pişmesini, e, geciktiriyor. Hem de, e, daha bereketli oluyor yani böyle kestiğimiz zaman. Ondan sonra benim standart biliyorsunuz tüm baharatları ekleyeceğim. Tek tek tarif vermeme gerek yok biliyorsunuz. Tüm güzel damak zevkime göre tüm baharatları ekliyorum. Bu arada derisini komple alacağım. Yani damarlarımızı tıkamasın. Kanat da okey eyvallah ama böyle bu şekilde derisinden hep alıyorum. Ondan sonra güzel bir de yıkayacağız. Bunu mesela bölemem. Bu böyle gidecek. Ama bunları böyle küçültelim babylerim. Ama bu da böyle kalabilir.
Bugün bu arada hava çok güzeldi. Ama işte biz fazla yorgunduk. O yüzden bugünü böyle sessiz, sakin evde geçirmek istedik. Hüseyin dayım ve Nebi yengem geldiler. Onlarla da biraz oturduk. Öyle işte. Dediğim gibi bugün böyle sakin atlatalım dedik. Dün çünkü çok yoğun ve yorucu bir gün geçirdik. Keza bugün de diyecektim. <laughs> Bir yani uykusuzluktan dolayı böyle bol bol yatarak, dinlenerek, sohbet ederek güzel bir gün geçirdik işte evde. Her zaman dışarı çıkmak olmaz arkadaşlar. Aa, bu ne? Heh, tamam şöyle. Şimdi bakın bunu burasından kesebilirsiniz. Tık. Bakın çok rahat bir şekilde de doğranabiliyor. Bunlar benim en sevdiğim yerler. Kız bunun ciğerine ne olmuş ki? Kanser mi oldun tatlım? Böbra. Bobram. Güzel kızarmıyor yoksa. Dedim benim dedim sevgili takipçi kankalarım dedim beni mutfakta özlüyorlar. Fazla dedim özletmeyeyim. Öyle. Menüde şimdi ne yapacağız? Dünden e, ne çorbamız vardı kız? Neydi o? Göce.
Göce.
Aynen göce çorbamız var. Yani mısır çorbamız var. Mısır yarması çorbamız var. O yüzden çorba yapmayalım dedik. Ee, şimdi bir domates söğüş salatası hazırlayacağız. Özge dedi salatayı ben yapacağım. Dilek abla dedi ben de dedi pilavı yapayım. Menüde pilav, tavuk ve salata. Akşam da fincancılarla randevulaştık. Bakalım inşallah fincan olayında bir sonuca bağlayacağız bakalım Allah nasip ederse, bilemiyorum. O olay çok, o olay böyle aşırı ne denir bilmiyorum. Dur bu o böyle kalsın, o olmadı. Öyle. Tamam. Kes. Hı hı. Siz yıkamak istemiyorsunuz ama ben her zamanki gibi tavuğu yıkama taraftarıyım. Suyunu şöyle süzdüreceğim. Sonra tenceremin altını açacağım tavamın. Tavayı iyice kızdıracağım. Şunu hep bir şey zannediyorum. Şöyle çevirince bir şey. Ne oldu be?
Olmadı ya.
Hmm. E bunlar var zaten burada.
Ben burada ilk defa gördüm.
Yok be, benim ta evlendiğimde bile vardı. Tabii ki de.
Doğrudur.
Turgut o zaman hep onlardan alıyordu. Pahalı, en pahalısını alıyordu.
Vallahi bilmiyorum.
Ha? Evet. Şimdi bunun suyu süzülürken ne yapıyoruz? Hemen etrafı temizleyip toparlayıp çıkan bulaşıkları kaldırıyoruz ki yemekten sonra burada böyle bir bulaşık yığını olmasın. Ya öyle güzel oluyor.
Hı hı.
Tamam, bakalım. Patates de seviyor musunuz böyle tavuğun içinde?
Evet, güzel oluyor.
Biz çok severiz de. O baharatlarla patates de çok aşırı lezzetli oluyor.
Cidden.
Hı hı. Nerede patatesler? Güzel oluyor mu şöyle şuraya doğru?
Evet, şöyle yapayım. Ayakta mı istiyorsun başta?
Yo yo gel.
Nereye Evet. Tavuk baharatı da var. Evet. Bu tavuk baharatı. Bu tavuk baharatı.
Artık yavaş yavaş.
Yok mu? Bizim canımız yok mu? Çocuklara bak ne güzel koşuyor. Bak sizi videoya çekiyoruz. Şanslı kişiler. Tabii seninki daha şey. Sen çık döndürüveriyorum.
En son yemek yaparken bıraktım. Ondan sonrasını artık çekmedim. Yemeğimizi yaptık, yedik, topladık, kaldırdık, çay içtik, çerez yedik, sohbet ettik derken kuzenim aradı. Aa, yukarı mı çıkıyoruz? <laughs> Ben de aşağı doğru gidiyorum. Fincanların bir kısmını hallettik. Şimdi diğer kısmı kaldı. O da gece saat on ikide. Ekstradan tabii ki kocam da kocam fincanı stoklu bir şekilde siparişini verdim. Elimdekilerinin bir kısmını değiştirdim. Diğer bir kısmını da bu gece değiştireceğim inşallah. Ama bu fincanlardan sonra bir daha fincan alır mıyım? Orası muallak. Bakacağız. Ama stoklu bir şekilde Allah nasip ederse iki hafta sonra bir işte üç yüz adet kocam da kocam fincanımız ellerimizde olacak. Bilginizi arz ederim. Tabii ki benim canım kuzenim, yavru kuşum. <laughs> Nereden dur burada dur. Ne? Arkada ne sallıyor kim görüyor? Gel bir de bir göstereyim sana, ne kadar yakışıklı, düğünden geliyor.
He.
<laughs> Tabii ki Necdet olmasa mümkün değil.
Evet sayılır.
Herhalde birbirimize girer. Bunlar da beni öldürüp bir köşe atıverirdi herhalde. <laughs> Öyle bir şeye karışmışım işte. <laughs> Birilerine karışmışım. Neyse, neyse ki e, Necdet'in tanıdıkları çıktı, arkadaşları çıktı. Yine de çok da kolay olmadı. Onu da söyleyeyim. Çok da kolay olmadı yani. Ama aynen.
Bitti. Allah şükür.
Benim Necom da işin peşini bırakmadı.
Allah şükür.
Öyle bakalım. Hallettik yani. Ay, bir de onları verebilirsem hepsini tıra vereceğim. Uçakla uğraşmak zorunda kalmayacağım. Onu da yarın şu trans şirketiyle, trans ne ya?
Rica ederim kardeşim benim.
Kargo şirketiyle anlaşacağız. Bu arada eşarbım nasıl? Hiç mi bozulmaz?
Allah belasını versin.
Neydi şifre?
Ben bilmiyorum ki abla. Alt, altıya bas.
Ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gece gece saat birde biz çıktık. Şimdi diğer fincanı aldığımız çocuk ee, üç yüz artı elli, yani üç yüz elli dört yüze yakın fincan getirecek. O gelene kadar e, Necdet'e dedim ki ben dedim kokoreç yemek istiyorum ya. Aslında yarın veya öbür gün için. <laughs> Necdet dedi ki şimdi ben olur şimdi de olur. <laughs> O da dedi ki aslında ben de bir çeyrek yerim. Dedim ki bir çeyrek de ben yerim. Hadi dedik fincancı gelene kadar çıkalım. Gece saat birde şimdi çıktık. Hatta biri çeyrek mi geçiyor saat? Aynen. Evde herkes yattı. Evin anahtarlarını aldım. Aşağıdaki şifreyi de aldım. Ee, şimdi bakalım gece gece iki kuzen. Önce kokoreç yiyeceğiz. Ondan sonra da Allah nasip ederse artık şu fincan illeti ve belasından birazdan kurtulacağız. Almanya'ya gittiğimde ben size isim vermeden öyle üstü kapalı bir iki anlatacağım ama şimdi hiç onun sırası değil. Çünkü çok uzun hikaye. Onu benim size sakin bir şekilde anlatmam lazım arkadaşlar. Hatta bakarsınız belki hiç anlatmam bile, öyle bir şey var. Yani artık o aynen aynen öyle.
Gerek.
Şu an ona karar verdim. Oldu bitti gitti işte. Neyse bakalım, durun biz bir kokoreç yiyip geleceğiz şimdi.
Afiyet olsun.
Ve arkadaşlar olay olan fincanlar artık şu an elimde dört yüz adet. Yarısı karımda karım, yarısı kocamda kocam. Sonunda artık <laughs> elime geçti. Çok şükür. Açıp gösteremeyeceğim ama sapasağlam aldım. Hepsini kontrol ettim. İnşallah bir, bir hafta on gün içerisinde elimde olacak. Saat gece iki buçuk. Anlaşma, konuşma falan derken evde herkes uyuyor. Anahtarları aldım, çıktım. Ey gidip açım, ey gidip açım.
Neyse bakalım bacıkolar, benden bugünlük bu kadar. Biz bugünü dinlenerek geçirdik. En sonunda şu olaylı fincanlarla günü bitirdik. Şu an saat gece üç. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşürüz.